Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Soylu görevden alınacak. Değerli izleyenler, Yeni Şafak gazetesi köşe yazarı Mehmet Şeker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görevden alınmasını dört gözle bekleyen bir takım karaktersiz gazetecilere ve medya organlarına bekledikleri müjdeyi verdi. Şeker yazısında kimsenin sonsuza kadar bir makamda kalamayacağı, haliyle bir gün Soylu'nun o görevi bırakacağını ifade ederek bahsi geçen gazetecilerle dalga geçti. İşte o yazı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu görevden alınacak. Yine mi? Evet yine. Müjdeler var yurdumun Soylu'sunu sevmeyenlere. Bugüne kadar bin defa görevden alındı. Yakında, çok yakında, bugün yarın, bilemediysek öbür gün bir kere daha alınacak. Bin bir olacak. Gece masalı gibi. Fakat bu defa masal değil gerçek. Gep gerçek. Birkaç gün içinde alınmazsa bir hafta içinde alınır, hiç merak etmeyin. Alınmazsa istifa etmesi sağlanır. Bunca haber boşuna mı yapıldı, yapılıyor? Soylu göreve geldiği günden beri hakkında on binlerce haber yer aldı. Mümtaz basınımızın muhtelif organlarında. Gazete, dergi, internet sitesi, televizyon, radyo. Haberlerin yanında yorumlar da esirgenmedi. Neden görevden alınması gerektiği, nasıl alınacağı üzerinde duruldu. Alınmalı, alınacak, alınması şart, alınması gerek, alınmazsa olmaz. Şart demiş miydik? Öyleyse bir de şapşart diyelim. Alınmaması düşünülmez. Alınmalı efendim. Maaş zamları, emeklilerin banka promosyonları, ikinci el oto satışları ve TOGG gibi çok tıklanan, çok merak edilen ve her zaman haber yapılmaktan geri duyulmayan konulara Soylu'nun görevden alınması veya istifası da eklendi. Epeydir böyle. Aradan zaman geçince bu tür haberler yapan, yorumlar yazanlar arasında kendini okurlara karşı bir nebze sorumlu hissedenler, önceki haber ve yorumlarının ardından neden alınmadı veya neden alınamıyor türünden kendi haysiyetini kurtarma çalışmasına girişiyor. Bir şey değişmiyor tabii. Kurtarma operasyonu da hedefe ulaşamıyor bir türlü. Yerine geçecek isim de belli bunlara sorarsak. Bunlar dediğim elbette güvenilir kaynaklardan haber alanlar. Karşı olduğu, beğenmediği, gıcık kaptığı, tipinden hoşlanmadığı. Yaptığı işlerden zarar gördüğü bir bakan hakkında kendi gönlünden geçenleri haber şeklinde sunmak ne kadar etik, ne kadar gazetecilik, ne ölçüde habercilik. Söz yine Orhan Veli'ye düştü. Geç bunları anam babam geç. Geç bunları bir kalem, bilirim ben yaptığımı. Eleştirileri de böyle karşılayabilirler. Biz de o haberleri aynı şekilde karşılıyoruz. Geçilecek mecbur. Hiçbir koltuk hiçbir faniye sabitlenmiş değil. Elbette herkesin görevi günün birinde biter. Kimse koltuğa zamkla yapıştırılamaz. Urganla bağlanamaz. Şayet kendini yapıştıran ve bağlayan biri çıkarsa onu koltukla beraber doktora götürürler. Soylu da günün birinde görevden alınır veya istifa ederek ayrılır. Diğer bakanlar da. Ama yalan haberler üzerine gitmezler. Alınacak diye haber yapanlar o gün isabet buyurmuş olacaklar. Durmuş saatin günde iki defa doğruyu göstermesi gibi görünecek. Belki de isabet ettiren kişi olmanın hesabı içindeler her gün o türlü haber yapanlar. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.